Evet, merhaba değerli takipçiler. Bir önceki videoda yaptığım şöyle bir mini bir süpürge vardı. Hem de vakum olarak kullanıyordum. Kullanmak istiyordum daha doğrusu. Bunu şarjlı hale getirmek istedim. Güç kaynaklarıyla uğraşmayayım diye. Yani bunu şarjlı çalıştırmayı düşünüyorum. Burada daha önceki videodan bilirsiniz. Mini bir motoru var. Çok güzel bir süpürge motoru var. Bayağı çekişi kuvvetli. Bunu hem ufak alanlarda, dar yerlerde burada süpürme amaçlı, bir de vakum gerektirdiği yerlerde, hatta ara yerlerde şöyle bir vakum yapma, şöyle bir şey aparat yaptım şarap mantarından. Küçük aralardaki vakumlamaları da yapması için şöyle. Hatta bunlar lehimle bak çekilebilir. Yani lehim de çektirebiliriz bunda. Evet, bunu bir kenara bırakalım. Önceliğimiz şöyle 5S'lik bir pil yaptım. Bu piller tabii ikinci el lityum iyon piller. Yaklaşık 400 ölçtüm de 370, 380, 400 miliamper kapasitesinde. Hepsi aynı değerde. Aynı değerlerde olması gerekiyor çünkü. Aynı değerde olursa güzel çalışabilir. Yani kimi yüksek kimi alçak olursa erkenden bitecektir. Böyle de tabii internetten kart almıştım. 5S yaklaşık 100 amper. Bunu bağlayıp şarjlı bir şekilde süpürgeyi kullanmak istiyorum. Şöyle odaklayalım. 5S'lik karta bakalım, inceleyelim istiyorsanız. Nasıl bağlarız diye. B artısı var. Şöyle tutsak daha iyi aslında, daha doğru. Odaklayabildik mi? Evet. B eksi, B1, B2, B3, B4, B artı. B artıyı buraya bağlayacağız. En son 21 voltu buraya. B eksi de buraya. Buradan da bir çıkış ve C eksi ve B artıdan çıkış alacağız. Çıkıştan hem şarj edeceğiz hem deşarj edeceğiz. Yani hem şarj edeceğiz hem o çıkıştan kullanacağız.
Öncelikle şöyle pil aralarına küçük minik kablolar ayarladım. Bunları tek tek lehimleyip her arayı ayrı kontrol ettiği için 1S, 2S, 3S. S'leri de şu şekilde 1S bölümüne şöyle tuttuğunuz zaman eksiden başlayıp burada eksi, pilin eksisi, buradan ilk gelen artı, burası 1S. Şu kısım 2S. Bakın. Bu artı eksi artı eksi artı eksi şeklinde bağlı. Şöyle göstereyim. Burası ilk eksiden başlanır. Eksi, pilin eksi tarafı. İlk çıkışımız bura. Burasını 1S'e bağlayacağız. Sonra artıya geçip sonra tekrar buraya 2S bağlanacak. Burası 3S. 3S'i buraya bağlayacağız. Burası 4S olacak bakın. En son 5. artıyı da şöyle göstereyim. B artıya bağlayacağız. Buradaki B artıya. Bakın burada. 1S burada. B1, B2, B3, B4, B artı. Aynen böyle. B1 burada. B2 bura. Burası B3, B4, B artı. Bu şekilde bağlayacağız. Yani video çok uzamasın diye 4 2, 3, 4 kablomu bağladım. 1B, 2B, 3B, 4B'leri bağladım bu şekilde. Sonra B artıyı bağlayalım. Siz de gözleyin. Şöyle hafif lehim değdiriyorum. Kablomun ucunu alıyorum. Şöyle hafiften 2 milim açıyorum. Hafif lehim emdirip evet. Sonra da aslında güç buradan çekilmeyeceği için B artının gücü buraya ince kablo atıyorum. Bunu pillerin en başındaki artı hattına götüreceğim. Çünkü bu da en son 21 volt olan bu kısma, artı voltajın çıktığı kısma götüreceğim. B artı da burası olacak. Şöyle B1'i 1S'e bağlayalım öncelikle B1'e.
B1'i bağladık. Birinci pilimizin artı ucuna, yani eksi burası, B1 artı ucuna, birinci pilin artı ucuna arasına B1 geliyor. En son olarak da C eksi kablosunu bağlıyorum. Onu göstereyim. Hemen kabloya biraz lehim yediriyorum. Evet. Buradaki C eksi kısmına bağlıyoruz. Bu 5S 100 amperlik bir BMS devresi şeyi kartı pardon. Bunun şeyi çok fazla, burayı kırpalım. Fazla yere değmesin başka yerlere. 5S'lik bir kart bu. Yaklaşık 100 amper diye satılıyor. Datasheet'inde 100 amper gözüküyor ama tabi verir anlık olarak herhalde. Ay. Lehimi iyi yedirmediğimiz için tutmadı. Evet. Tamamdır. Şöyle göstereyim ben kısaca. Pillerin en sondaki eksi kutbunu B eksiye bağladım. En sondaki diğer baştaki en sondaki artı kutbu da tabii ki buradaki B artıya bir ince kablo attım. Asıl çıkışım buradan, pilin başından. Çünkü bu MOSFET'ler eksi tarafından kestiği için eksi buradan giriyor. Buradan çıkış veriyorlar. Yani çıkışı bu taraftan. Artıyı direkt alıyorsunuz. Artı direkt oluyor. Yani MOSFET'ler eksi hattını kesip açıyor, anahtarlama yapıyor. O yüzden bu şekilde yaptım ben de. Evet arkadaşlar, bağlantı işlemleri bitti. Kablolarımın hepsini bağladım. Buradan eksi çıkışım hem şarj hem deşarj. Burada artı çıkışım şarj ve deşarj. Dilerseniz şöyle güç kaynağımdan 21 volt ayarladım. 1 ampere yaklaşık bir çıkış vereceğim. Siz de bu arada ölçü aletinden bakarsınız. Ölçü aletinde şöyle bakayım, göstereyim size. 20 voltun üstünde olduğu için all yazdı. Şöyle baktığımızda 20.8.
21 volt diyelim. 20.9. 21 voltu gördünüz. 20 kademesini tekrar alalım. Fişlerimi takalım. Eksi propumu artıyı da kahverengiye taktım. Bu kart güzel. Diğer kartlara göre ilk defa kullanıyorum. Çin'den almıştım bunu. 100 amper diye 5S 100 amper. Güzel görünüyor çünkü çekilen akımlar hangi kademesi balanslı bir şekilde dolduruyor. Hangi kademesi akım çekerse oranın ledleri yanıp sönüyor bakın. Işığı hafif söndüreyim. Şöyle çok güzel yapmışlar bu kartı. Hatta voltajlarına da bakalım. Ben pilleri yaparken alelacele yaptım. Hiç voltajlarını aslında dengeleyip yapmak gerekiyor. Hepsinin voltajı aynı olması lazım. 3.8 diyelim. 3.85. Hepsi 3.85 olması lazım. Tabii ben bakmadan deşarj etmiştim, zamanında koymuştum. O voltajlarla tekrardan yaptım. Çünkü bazılarının mesela 2'ye 2 ikinci pilin akım çekmediğini görüyoruz burada. İkinci ledin yanmadığını. Hemen kontrol edelim. Bakalım neden çekmiyor? Çünkü ikinci pilimiz dolu. 4.20. 4.2 olduğu için ikinci pil dolu. Diğer pillere akım veriyor. Bakın güzel balanslı bir şekilde dolduruyor yani. Normalde bu tip kartlar hepsinde yok bu balanslı doldurma. Şu an 1, 3 ve 4. pillerimiz doluyor. Onlara akım gidiyor. Bakın bu da 4.5 voltlarda sondaki pil. En sonunda da 21 volt var. Bu şekilde herhangi bir sorun çıkmadan şöyle bağlantılarını tekrar göstereyim size. 5S 100 amperlik aslında bu kart. 100 amperlik bağlantı şekli bu şekilde. Evet arkadaşlar, bağlantı işlemlerimizi bitirdik. Şimdi sıra geldi süpürgemizi, mini süpürgeyi test etmekte. Bakalım çekecek mi? İyi akım geçiriyor mu? Herhangi bir problem yaratacak mı? Onu test edeceğiz. Süpürgenin bağlantılarını yaptım. Artı propunu, krokodilini bağladım. Kırmızı işaretli yere. Eksiği de şöyle dokunduruyorum. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Çektiğini görüyorum. Ve bağlıyorum. Veriyorum coşkuyu.
Oo. Süper. Şöyle fişlerini çektim. Bakın tütünleri, pisliği, masanın üstündeki pisliği komple süngere yapıştırdı. Buradan çıkarttığım an şöyle buradan da söküp pislikleri çıkarabilirim. Bakın. Diğer türlü de buradan da alabiliriz. Portatif oldu yani anlayacağınız. Şöyle temizleyelim. Bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik. Yani bu süpürgeyi şarjlı hale getirmiş olduk. İzleyenler için teşekkür ederim. İzleyip destek verdikleri için. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Destek verenlere ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun, var olun efendim. Evet.